Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Beemooth, Beemoothep nasıl okunuyor ya? İşte o çölü yüzde yüz bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Tüm madalyaları toplayacağız, tüm ayıları kurtaracağız, tüm paraları toplayacağız. Çıkartmaları falan da toplayacağız. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan videoya geçelim. Bir de arkadaşlar abone sayıları çok düştü. O yüzden abone olup like atarsanız videoya geçmeden önce çok iyi olur. O zaman ben çok sizi sıkmadan hemen videoya geçeyim. O zaman girelim. Şimdi bir sandık, e, sekiz ayı, yüz elli para, üç çıkartma, hepsini toplayacağız. Başlayalım. Beemooth çölü şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir bölge. Çöl ortasındaki sulak alanı timsah köyünü, çöl tilkisinin köyünü, birçok yıkındığı bir tapınağı ve oho, arılar köylerde filan. Bu motosikleti kullanacakmışız. Tamam. Buraya bastığımız zaman ne oluyor? Yeni bir motosiklet spawnlanıyor. Şimdi tüm paraları toplayacağımız için biz bunları toplayalım. Çünkü arkadaşlar bir tane parayı bile toplamazsanız yüzde yüz olmuyor. Evet, bu, bu motosikleti binelim bir. Nasıl biniyoruz? Böyle, tamam. Aa, bir şey değil mi? Burası çok güzel olmuş. Teker teker... Oha, ne oluyor? Teker teker her tarafı kontrol edelim. Şuraya mı gitsek ilk? Aa, şu kule ne lan? Oraya bir gidelim. İlk. Bu arada bu motosikletin kontrolü de biraz garip ama. İlk ayımızı kurtaralım o zaman. Şimdi tüm paraları toplamamız gerektiği için şöyle bunları almak zorundayız. Ve siz zaten buraları görmeyeceksiniz. Ben keserim. Oha, burada da dört para varmış. Anahtarımız da burada. Şimdi bu arada şu parayı almadık. Şunu almadık. Diğer hepsini aldık diye düşünüyorum. Atlayalım. Numara neyse, bunu okuyamayız. O zaman şuna bir binelim. Neyse, bunları bir toplayalım. Arkadaşlar daha speedrunları falan da yapacağız. Daha çok işimiz var. Bir de bu büyüme çölü de bayağı uzun sürüyormuş. Arkadaşlar şimdi şu ortadaki anahtarı timsahlar koruyormuş galiba. Aldım. Ya bu timsahlar saldırmıyor. Paraları alırken mi saldıracak? Gir. Abi, abi bunlar fena saldırıyormuş. Bu ne? Dördü birlikte saldırıyor. Dört değil bu, kaç? Al şunu, al şunu. Bunlar çok hızlı yüzüyor. Abi ölürsem her şey gider. Gidiyor mu bilmiyorum, daha hiç ölmedik ama. Yine de biz dikkatli olalım. Cleo. Kız bir tane arkadaşlar bu da. Şimdi suyun altında illaki para unutmuşuzdur. Burada da çok fazla can yok ama. Ya ben riske atacağım. Almam lazım son parayı.
Gir gir gir. Abi öldüm. Öldüm galiba. Kaç. Tam canı fullleyek gerek. Şimdi bir daha can alabilir miyim artık? Bayağı bekledim. Biz şuradaki parayı artık alabiliriz herhalde. Ben burada bekleyeyim, herkes buraya bir toparlansın. Oğlum bunlar çok hızlı. Bu arada harbi bunlar bayağı hızlı. Abi bunlar benim kaç katım hızlı. Abi bunları öldürmek çok zor. Öldürmem mi lazım acaba? Öldüremiyorum ki, zor yani öldürmek. Bir aslında öldürebilirim. Şu canı alayım ben yine de bir. Yoksa ben ölürüm. Abi son bir para kaldı, onu alamıyoruz, işe bak ya. Şöyle öldürürüm belki ben. Su tertemiz. Bu da son para muhtemelen. Hadi gidelim. Şurada yeni timsahlar spawnlandı bu arada. Neyse artık buradan gidebiliriz. Burası da tamam. Tamam. Video bir saat olmasın diye küçük küçük evleri, lootladığım yerleri keselim. Kum ayılarıyla savaştığımız küçük bir tapınağa gittiğimiz yere gelelim. Şimdi burası, burasını da merak ettim. Garip bir yer. Burada da kum ayıları var gibi. Güzel. Bunları yenelim ya. Ezik bunlar. Buralarda aa ayı. Bizim abi ayı. Dur bekle, şuradan çatıya çıkar mıyız? Çıkarız, sağ ol ayı heykeli senin sayende. Uy abi adamın dibi oradaki ayı. Bunun sayesinde buradan birazcık para topladık. Aa burada bir tane şalter varmış. Oha, yerden bir şeyler çıktı. Şimdi burada da bir tane daha bir şey var. Buralardan da paraları alalım. Beleş para. Şuraya çıksana bir kardeşim. Tamam. Oha ne diyor öyle? Burnunu kırdık yani arkadaşlar. Aa, şurada bir şey var. Sandık. Sandık galiba o. Hadi. Ee, nasıl alacağım ben onu? Şimdi bilmesem de videonun ilerisinde onu almak için saatlerce uğraştım. Şurada da bir anahtar var. Buradaki paraları fark etmeyebiliriz yanlışla. Baksana. Burada güzel para var. Şunu kurtaralım. Tamam, bu labirent gibi yerdeki de her şeyi topladık. Son olarak şuradaki ayı kaldı galiba. Şuradaki parayı almamışım. Tamam, bu gaz maskeli garip ayıyı da kurtardık. Sonra da en çok merak ettiğim çöl piramidine gitmeye karar verdim. Bunu bayağı merak etmiştim. Oha, altın burası. Giriş demek burasıymış.
Garip bir yer ha. İşte piramidin içinde bir harita. Onu bir kağıt parçasına kopyalamalıyız. Nasıl kopyalayayım oğlum, gerçek hayattaki mi? Şimdi hatırladığım kadarıyla buradan. Buradan. Buradan değilmiş. Burada moblar falan da mı var? Buradan mıydı? Burası galiba boss. Oha, bu boss bayağı güçlü gibi. Bir gün buraya gelmeye başarmışsın. Seni gördüğüme çok sevindim. Ee, çok eski ve güçlü bir şey varmış. Allah çekirdek ile garip şeyler planlıyor sanırım mor balla ilgili. Lütfen beni buradan çıkarmanın bir yolunu bul ki eve gidebilelim. Neymiş şimdi? Bu ne? Aa, buna basınca oraya bir tane. Lan hayır, koruyucu.
Oh yeah.
Oha.
No, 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 no.
Ezeceğiz galiba. Dur bekle bunu. Aa. Duman yapıyor, o hasar veriyor, tamam. Ezdim.
Au.
Bir daha ezeceğim. Bir daha ezdim. Bir daha ezdim. Aa, ezememişim. Abi bu çok güçlüymüş. Ezer miyim? Ah be, bir santim falan. Bir santimle falan kurtuldu. Buradan ezmem lazım bu sefer. Gel bakayım. Bu korkutucuydu. Yani çekirdek burada değil, arılar biz gelmeden önce bunu çalmış olmalı. Ayıköy'ündeki bilim adamı muhtemelen bu eser hakkında bir şey biliyordur. Biliyordur abi. Neyse ben onunla ilgilenmiyorum ayı kardeş. Ben oyunu yüzde yüz yapacağım. Sonra da diğer zindana doğru yola koyuldum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldim. Butona basınca ne oluyor? Aa, yol. Yol gidiyor, yol gidiyor. Tam hızlı olacağız. Tamam, bir daha bastım. Şu parayı al. Bas buna. Tamam. Parayı al. Ay, paralar bayağı önemli, bas. Almadığım para yok.
Unutma, unut, unuttum. Unuttum yolu. Yolu unuttum, inşallah ölmem. Ah, ayak izim duruyor. Ayak izim de gitti. Abi çok korkutucu bir şey. Çok korkutucu bir şeymiş. Ben zıplayacağım, korkuyorum. Tam oldu. Şimdi böyle bir yere geleceğiz. Burada ne varmış bir bakalım. Şimdi yüzde yüz bitirmeyen için paralar çok da önemli değil yani. Zaten sonra da parayı kasabilir. Ama ben yüzde yüz bitirdiğim için yüz elli parayı da toplamam gerekiyor. Haritadaki. Yani bayağı zor işte. Buradan çıksam mı?
Oh no.
Ama çıkamadın. Şurada bir tane ayı var. O da yüz yirmi beş lira isteyen ayı. Tamam ayılar tamam. Peki ya son sekiz para nerede? Sıkıntı o. Gerçek sıkıntı zaten orada başlıyor. Oha, altın araba. Bu daha mı hızlı? Bu daha hızlı bu arada bence. Baksana geri geri bile hızlı gidiyor. Neyse ama gemi var lan bir de. Bu geminin içinde de para falan vardır herhalde. Bu gemi antik. Oho. Beş Türkçe kitabı bitirelim ama onu okuyacağım. Neyse. E bu gemi bir işe yaramıyormuş. Ne? Sürebiliyor muyuz? Nasıl yani? Biraz kumda giden bir tekne. Gemi lan hatta, ne tekne. Evet arkadaşlar. Son para da buradaymış, buldum. Oh be, para ve ayılar tamamsa ben arkadaşlar birazcık dinleneyim. Sonra devam edelim speedrunları falan yapmaya. Tabii ki siz direkt speedrunlara gideceksiniz. O zaman o kovan açılmış. Başka bir şey yok. Topladığımız ayılar burada mı? Aa, birisi burada. Diğerleri de buralarda. Evet, şimdi bayağıdır oyuna girmedim. En son ne yapmıştık? Altın madalyaları bırakmıştık galiba. Evet. Bir tane sandığı da bırakmışız. Çıkartmalar da. Neyse biz bir altın madalyalarla başlayalım o zaman. Şimdi abi ilk hangisini yapsak? Şuradakini yapak mı ilk? Araba bizi çok hızlandırır mı ya? Neyse. Arabaya binek. Ee, bir şey diyeceğim. Bu speedrun'ı izleseniz de yine video bir saat olur. O zaman sanırım çok güzel bir edit geliyor. Oha arkadaşlar, son anda yarım saniyede yaptım. Evet, bunu da kurtardık. Güzel, bu da altın. Sonunda.
Bu sefer olacak hadi. Güzel, bu sefer yedi saniye erken. Yes. Bayağı geç buldum, hayır. Uyan hadi.
Oh yeah.
Bayağı uzun sürdü ama olacak mı bilmiyorum, inşallah olur. Nasıl yani? Ya ama gerçekten mi ya? Oh arkadaşlar, yarım saatin ardından başardım galiba. Dokuz buçuk süreden önce yapmamız gerekiyordu ve ben şu anda yaptım. Yani daha bitmedi ama eminim yapacağım. Buradan düşsem yapamazdım ama oh be, düşmedim. Ve sonunda bu iskelet garip ayıyı da kurtardık. sekiz madalya tamam. Şimdi sandıkla etiketleri bulacağım. Oh, gerçekten çok yorgunum ya. Abi. Ben şimdi onları arayacağım. Bakın diğeri şurada bakın. Şuradaymış. Aldım bunu da. Ya burada mıymış ya? İki saattir arıyorum. Sonunda. Bu ne abi? Bakın sandık şurada. Acaba bununla olur mu? Gemiyle olur mu? Diye deneyeceğim şimdi. Muhtemelen onun bir zıplatma şeyi falan var ama gemiyle olur mu diye bir denemek istiyordum ben. Abi şu an gemi... Arkadaşlar ne yazık ki burada olan şeyler yüzünden o kadar sinirlendim ki bunu videoya koymak istemiyorum. Ama yine de birilerinin görmesini istiyorum. O yüzden üyelere özel olarak koyacağım bunu. Ne yazık ki gösteremem yani. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi burada tüm kupalar var. Elmaslar için arkadaşlar özel bir video yapacağım. Tüm arenaların elmasları diye. O yüzden onları şu an toplamıyorum. Elmasa gerek yok çünkü şu an zaten yüzde yüz yazıyor. Gördüğünüz gibi her şeyi topladık. Diğer bölümde belki koca evi yaparız. Evet, zaten yüzde yüz koca evi yaparız. Ondan sonra kovanı yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar oyunun en nadir gizli kostümünü aldım diye bir video yapacağım. Lan ben niye tüm videoları açığa çıkardım? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.